Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalı da yeni açtım ama olsun. Hadi Brawl Stars oynayalım. Brawl Stars oynayacağız böyle işte. Amaç bu kanal. Girmedi.
Yo ho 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 ho!
Şimdi oynayalım böyle. Böyle yeni seriler başlatabiliriz. Şu anlık serim yok. Yorumları yazarsınız. Yaparız. Şimdi bana birisi salak diyecek.
Let's do this.
Şimdi bu beni bir güzel şey yapacağını biliyorum. Neydi? Kandıracak. Sen kimsin yazacağım. Sen kimsin? Cevap yazmadı. O zaman gitti. Şimdi burada hangi karakterle oynayacağımızı söyleyebilirsiniz. İstersen Colt da seçelim. Sıkıntı değil benim için. İşte, böyle diyebilirsiniz. Ben bir yeni gireceğim. Çok hızlı. Şöyle. Gale geldi yeni oyuna. Şimdi yargı da atacağım. Daha çok. Yargı da atacağım. Yargı. Yargı da atsak iyi olur. Kardeşim yargı da atacağım. Ya kardeşim. Yapma lütfen. Videodayım.
Yapma birader. Yapmayın. Bak belayın başınıza. Çekerim bak seni. Vallahi çekerim. İp gibi çekerim. Gel Max. Max'i çektim. O enerji. Enerjili bölge bir şey burası. Enerji şeymiş. Sen nereye bak? Sen nereye bak? Anam. Pardon. Bir anda şey oldu. Şu Gale çektim. Gale azıcık sıkıntı yapıyordu. İşte bak yargı dağıtınca öyle oluyor. Yargı dağıtınca birinci oluyorsun kardeşim. Kolay. Tekrar Cin'le oynayayım. Ben Cin'i severim. Hani lazım böyle var ya, cin çıktı cin çıktı diye. O videosu var ya. <laughs> O çok komik. Cin çıktı cin çıkacaktı cin çıkacak. Cin çıktı cin çıkacaktı. O videosu çok güzeldi. Bu arada ne? Arkadaşlar bir sorun çıktı da. Annem vardı. Ondan videoyu kapattım. Durdurdum daha doğrusu. Şey yaptım. Bu arada internetim kasıyor. Bu yüzden beni izlemeyecekler. Noob'um, tamam anladım. Ben zaten noob'um ki. Bana noob derler. Gerçi hiç kimse demez. Piper'la adamın dibine giriyormuşum ben. Arkadaşlarım öyle söylüyor. Ben uzaktan sıkıyorum uzaktan. Gözleri bozuk galiba. Çok oynuyorlar telefon. Hadi Jack hadi. Canlı da açabilirim isterseniz. Ama daha olmaz çünkü. Hemen olmaz öyle şeyler. Bak bunu çekecektim. Niye bunu çekecek bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Şimdi arkadaşlar yine annem çağırdığı için durdurdum. Suyu döktüm. Bu arada saat gecenin 11'i. Gecenin 11'i. Böyle videolar istiyorsanız yani beğene bir yani iki like. Bir tane daha atacağım yani. İki. Bu ne ya?
Video. Video. Arkadaşlar yine yanlışlıkla kapattım. Hep yanlışlıkla kapattım. Videoyu duraklattım. Ben böyle çok tarz öyle söylemeyeyim artık. İsterseniz. Ne oynayayım? Ama şimdi maç atalım. Neyse tamam. Bu arada bayramımız mübarek olsun. Bayramın ikinci günündeyiz. Hareket edemiyorum. Evet. Miso, Miso, Miso gel bakayım Miso. Mr. P. Ben Mr. P yok. Ne mi bu? Ama Piper'sız oyuncu olmaz. Gerçi oluyor. Bazıları Piper'ı oluyor. Benim var ama. Ben oyuncuyum. Ya. O bizimki helal helal bizimkine. Bizimki iyi oynuyor. Baba parkur. Ne parkuru? Baba Brawl Stars'cı. Brawl Stars'cı gel oğlum. Gel gel kelleni. Bizim Brawl Stars'cı. Hayır, beni hapsettiler. Evet. Evet, benim gerçi. Şimdi daha çok sıkıştıracağım onları. Çektim. Abi. Çekemedik. Ne oldu bitti. Kır şu duvarı. Kırmaz tabii ki de. Beni niye dinlesin yani? Oğlum bu maç bitmeyecek mi lan? Bitiyor şöyle şükür. Ben bir öleyim. Değil mi? Tek attı adam bana. Neyine yani? Neyine? Al onu çabuk. Almazsan kelleni alırım tabii ki de. Gerçi alamam. Çünkü seni gerçek hayatta tanımıyorum. Tanısam alırım. Var ya. Hem evire çevire. Abi. Neyse. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün de bu kadardı videomuz. Hoşçakalın. Bay bay. Bu beğeni ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.